Kadının elinde tuttuğu bu tavşanın davulunu çalması evde bir hayalet olduğu anlamına gelir. Ancak bu tavşanı kullanabilmenin bir bedeli vardır. Kadın tavşanı her kullandıktan sonra burnu durmadan kanar. Ardından gözlerini kapalı tutarak beş saat aralıksız uyur. Bu zamanda hiçbir şey duyamaz ve vücudunu kımıldatamaz. Bugün kadının amcası bir iş gezisine çıkar ve yeğenine bakması için bu adama yüz dolar para verir. Ardından adamın üzerine özel bir kıyafet giydirir ve onu kapıya uzanamayacağı şekilde zincirler. Kadının amcası gittiğinde adam tuvalete gider. Ancak zincir klozete ulaşmasını engeller. Mecburen evin bahçesinde işini görür. Tam bu anda ışıklar birden söner ve adamın bağlı olduğu zincir çekilir. Adam odayı kontrol eder ve kadının gözleri kapalı halde durduğunu görür. Ardından yatak odasına gider ve tam yatacakken duvardaki tablo yere düşer. Adam tabloya baktığında içindeki kadının gözleri dikkatini çeker. Hemen tabloyu ters çevirir. Ancak içi rahat etmez. Tabloya tekrar bakar ve tablonun bıraktığı gibi olmadığını görür. Tabloyu tekrar ters çevirir ve yine yatağa gider. Ancak çok geçmeden tablo gürültülü şekilde yere düşer. Adam tabloyu kaldırdığında kadının yüz ifadesi değişir. Kadın korkunç gözükür ve tablodan garip sesler gelir. Adam hızla oturma odasına gider. Tam bu anda tavşan davulunu çalmaya başlar. Adam ne olduğuna anlam veremez. Bu sırada odanın kapısı açılır. Adam arkasını döner ancak hiçbir şey bulamayınca şaşırır. Tavşanı alıp bodruma doğru ilerler. Buradaki duvarda bir delik görür ve içerisini inceler. Deliğe fener tutup baktığında içeride gülümseyen ölü bir kadın görür. Korkudan dona kalır. Zinciri kırıp kaçmak istese de zincir çok kalındır. Bu sırada adam bodrumdaki cesedin katilinin bu kadın olabileceğini düşünür. Hemen kadının odasının kapısını kilitler ve elini priz deliğinden uzatıp telefonu almaya çalışır. Ancak bu sırada uyanık olan kadın adamın parmaklarını kırar. Adam anasından doğduğuna pişman olur. Çok geçmeden elektrikler kesilir. Cesaretini toplayan adam kadının yanına gider. Onun uyku modunda olduğunu görür. Hızla telefonu kontrol eder. Ancak telefon kablolarının kesik olduğunu fark eder. İyice panik olur. Tam bu anda uyanan kadın elindeki yaylı tüfekle adamın bacağını vurur. Adam sürünerek banyoya kaçar, oku kırar ve biraz dinlenmeye karar verir. Ancak tam bu anda içerideki gizli geçidi fark eder. Büyük bir umutla geçitten iner ancak tam bu anda bodrumdaki ölü kadını görür. Dehşete kapılır ve farklı bir yönden ilerler. Ancak karşısına baktığında tekrar ölü kadının gülümseyen cesedini görür.